Peygamber sakalı var mıdır? Bizim de bırakacağız. Peygamber namazda şunu mu okudu Fatiha? Biz şimdi akşam namazı 3 rekat. Niye? 20 rekat kılsaydık daha güzel değil miydi? Ama Peygamberimiz bak 3 rekat kıldı diye biz 3 kılıyoruz. 4 kılsak kabul olmayacak. 3 rekat farzı kıldı. Fatiha suresini okudu diye biz okuyoruz. İsteseydik başka sure okusaydık. Ama hayır. Her ibadetin zamanı, yeri Peygamberimiz nasıl göstermişse öyle yapacağız. Ha bazı zikirler vardır her zaman söyle. Boş zamanda her zaman Subhanallah söyle. Elhamdülillah söyle. Bunun zamanı yeri yoktur. Ama tuvalette de söylemeyeceksin. Peygamber orada zikri yasak etmiştir. Kalkıp sen tuvalette Subhanallah, Elhamdülillah dersen zikir yapıyorum diye yanlış. Yani her şey bir ölçüsü var bu dinde. O yüzden bu dini de ancak kaynağına dönersek, bakın çok önemli, hep, hep tekrar ediyorum. Ancak kaynağına dönersek, vallahi her gün 10 ayet okuyun, onun anlamını okuyun, 10 tane hadis okuyun, onlarla amel edin. Bir senede bu ne yapar biliyor musunuz? 3600 hadis yapar. 2 senede İmam Buhari'den fazla hadis bilmiş olursunuz. Ama işte yapmıyoruz. İlim budur. İmam Buhari olsun, diğer imamlar bunu bir gecede öğrenmedi. Her gün bir tane bir tane. Bir bakacaksın 50 sene sonra sensin alim, sensin dinini bilen. Anlatabiliyor muyum? Ve kendini kurtarmış olacak. Yoksa hep hazır dinleyici olursak her kişi önüne gelen bize bir şey anlatacak. Bugün bizi bu tarafa götürecekler, yarın bu tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Şimdi düşün birisi buraya gelse, içeri girse dese ki ey cemaat, misal namazda ellerinizi başının üstüne koyun. Buraya koymayın, göbeğin üstüne koymayın da başının üstüne koyun desek ne deriz ona? Ne diyeceğiz? He? Ne diyeceğiz? Eğer ona söversek, ona kızarsak bu yanlıştır. Ondan ispat isteyeceğiz. Delil ver diyeceğiz. Sen bilmiyorsun denmez. Ne diyeceğiz ona? İspatın var mı? Dese ki benim babam böyle kılıyordu. Kabul edeceğiz mi? Etmeyeceğiz. Dese ki benim şeyhim böyle yapıyor. O yüzden ben namazda ellerimi buraya koyuyorum dese kabul edeceğiz mi? Etmeyeceğiz. Ama bize Kur'an'dan, sahih sünnetten getirse o zaman kabul ederiz. Ha bütün ibadetleri eğer yapmaya kalkışırsak soracağız Peygamberimiz yapmış mı? Yapmamışsa hiç kıymeti yok. Ne kadar ama güzeldir falan. Hayır. Çünkü İmam Şafii diyor ihanet yapıyorsun. Peygamberimiz diyor ki amellerin en kötüsü ve şerrul umuru muhtesatiha diyor. Amellerin en kötüsü dine sonradan uydurulan bütün bidatlerdir. Ve bütün bidatler nedir? Sapıklıktır diyor. Ve her sapıklıkta ateştedir. Niye? Çünkü Peygamberimiz diyor ki ben bütün her şeyi size açıkladım. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor el yevme ekmeltu lekum Dinekum. Bugün dininiz tamamlandı. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatıyla artık hiç kimse, hiçbir merci, hiçbir güç kalkıp ne bu dinde bir şey değiştirebilir, ne ilave edebilir, ne de bir şey çıkartabilir. Niye? Bu din tamamladı. Zaten bu ayet indiğinde sahabe ağlıyor. Niye ağlıyor? Çünkü bu peygamberin görevinin tamamlandığının bir işaretidir. Ölümünün yaklaştığını sahabe-i kiramın arasından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayrılacağının işareti olduğundan dolayı sahabe ağlıyor. Ve diyor ki ya Resulallah bize nasihat et. Nasihatı nedir? Vasiyeti nedir? Ne diyor? İşte bu hadisi söylüyor. Amellerin en kötüsü nedir? Benden sonradan uydurulacak olan bütün bidatlerdir. Ve her bidat sapıklıktır ve her sapıklıkta ateşte olacaktır. Allah hepinizden razı olsun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.